Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle yirmi iki Temmuz iki bin yirmi şans topu tahminlerimle birlikte olacağım. Bize destek olup bir saniyenizi ayırıp da kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Emeğimizin karşılığı olarak sizlerden tek isteğim abone ol tuşuna basmanız ve kanalımıza abone olmanız. Hepinize abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Geçtiğimiz hafta şans topunda beş artı bir bilen çıkmadı ve yedi yüz yetmiş iki bin sekiz yüz seksen bir T L devretti. beş bilen on sekiz kişi dört bin yüz elli beş T L ikramiye kazandı. Yani bu beş bilen on sekiz kişi iki, beş, sekiz, on beş ve on altı sayısını doğru bilmiş ama şu artı on kısmını bilememiş sadece. Demek ki bu on sekiz kişiden biri bizim videomuzu, geçen haftaki tahminlerimizi izleseymiş, hatırlayacağınız üzere sizlere yüzde seksen artı on gelir demiştik. Size önermiştik. Dediğim gibi bu on sekiz kişiden bir tanesi bizim tahminlerimizi izleseydi şu anda yedi yüz yetmiş iki bin liranın sahibi olması içten bile değildi. Hatırlayacağınız üzere yüzde seksen artı on gelir demiştik. Yine geçen haftaki sizlere önermiş olduğumuz örnek kuponlarımıza, kolonlarımıza baktığımızda da bir kuponda iki artı biri bilmiştik. İki tane de bir artı bir burada bilmiştik. Şimdi bu haftaki yirmi iki Temmuz iki bin yirmideki tahminlerimize ve yine sizler için hazırlamış olduğumuz örnek kolonlarımıza bakalım. yirmi iki sıfır yedi iki bin yirmi şans topu tahminlerim, gelmesi muhtemel sayıları ben bu şekilde çıkardım arkadaşlar. üç, altı, yedi, on, on üç, on sekiz, on dokuz, yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir ve otuz iki.
Bakalım bu hafta bu sayılardan kaç tanesi gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Umarım beşi de bu sayılardan gelir. Bu hafta sizlere önereceğim artı kısmı ise artı dokuz, artı yedi veya artı on iki. Ama daha çok dokuz ya da yedinin gelebileceğini düşünüyorum ben. Son olarak bunu söylemeden geçemeyeceğim. Zayıf bir ihtimalle artı altı, artı on bir veya artı iki de gelebilir değerli arkadaşlar. Çok fazla kolon oynayanlar için bu sayıları da göz ardı etmesinler. Evet, zayıf ihtimal dedim çünkü uzun zamandır gelmiyorlar. Ama illaki bir hafta bu üç tane sayıda gelecek. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Şimdi sizler için hazırlamış olduğum örnek kolonlarımıza geçelim. Birinci kolonum üç, yedi, on sekiz, on dokuz, otuz bir, artı dokuz. İkinci kolonum üç, altı, on, yirmi yedi, otuz iki, artı olarak da artı yedi. Üçüncü kolonum on üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve artı on iki. Dördüncü kolonum altı, yedi, yirmi dört, otuz bir, otuz iki, artı altı. Beşinci kolonum on, on dokuz, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz iki, artı dokuz. Altıncı kolonum üç, yedi, on, on dokuz, yirmi sekiz, artı on bir.
Yedinci ve son kolonum altı, on üç, yirmi iki, yirmi yedi, otuz iki ve artı iki. Sizler de bu sayılardan kendi içinize doğan kendi kolonlarınızı oluşturabilirsiniz. Benim bu haftaki beklediğim sayılar bu şekilde. İnşallah yine güzel neticeler elde ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.